CHP Genel Başkanı Özgür Özel ise 22.104 lira olarak açıklanan asgari ücrete yönelik eleştirilerini sürdürüyor. Eleştirinin sınırlarını zorlayan 1 milyon kişi meydana iner, rejim değişir sözleriyle tepki çeken CHP lideri canlı yayında bir kez daha sokak çağrısını yaptı.
Bu toplumda bu asgari ücrete isyan eden herkesin, bu mutfaktaki yangına itiraz eden herkesin ayağa kalkması lazım. Artık sokağa çıkmanın ve hakkını almanın zamanıdır. 1 milyon kişi Orta Doğu'da rejim değiştiriyor. 1 milyon kişi bir meydana iner, rejim değişir. Türkiye'de ben meydana inip rejim değiştirelim demiyorum. Meydana inelim, o rejim zaten değişecek.
1 milyon kişi meydana iner, rejim değişir çıkışı siyasette tansiyonu yükseltti. 22.104 lira olarak açıklanan asgari ücrete tepkisini sürdüren Özgür Özel canlı yayında bir kez daha sokak çağrısı yaptı.
Milli gelirin %75'ini bir avuç insan alıyor, buna susuyoruz. 1/4'ünü ahaliye veriyorlar, 3/4'ünü bir mahalle adam yiyor. O yüzden bu düzeni kökünden değiştireceğiz ama bunu yapabilmek için mutlaka sokaklara çıkmak, hakkı beraber aramak lazım.
MHP Genel Sekreteri İsmet Büyükataman'ın Türkiye'yi demokrasi dışı uygulamaların karanlığına mahkum etmeyi planlayan emperyalizmin sözcülüğünü üstlenmiştir diye eleştirdiği Özel'in skandal açıklamaları bugün de devam etti.
Ne kadar tepkili olursanız olun, tepkiniz içinizde, evinizde, arkadaşınızla konuşurken oluyorsa bunlar başınıza gelmeye devam edecek.
Boykot çıkışını yineleyen Özgür Özel bir kez daha işverenleri tehdit etti.
Buna uyanlar karşısında bizi bulur. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını ilan edeceğiz teker teker. Emekçiyi ezeni, çalışanını ezeni ifşa edeceğiz ve tüketimden gelen gücümüzü kullanacağız.
Ve sözü Suriye'de yaşanan gelişmelere getirdi. Türkiye'nin bölgede attığı adımlardan rahatsız olan Özel yine tuhaf açıklamalar yaptı.
Zafer büyük, buna sevinmelisin. Nasıl yani? Zafer büyük. Nerede? Suriye'de. Ne oldu? 13 yıl bu berbat şeyler oldu ama en sonunda benim düşmanım Esad gitti. Ne kurulacak? O da belli değil. Belki de çok kötü şeyler olacak. Ama zafer büyük. Benimle bir buna sevinmelisin.